Ben girmeyeyim.
Yani e, buluştuk. Çok çok memnun oldum.
Evet, evet, evet.
Birbirimizi de çok sevdik.
Ben de çok sevdi, uzaktan uzağa sevdik zaten.
Evet, evet. Bir yerdeydik.
Bu, bu çok güzel bir şey.
Nerede karşılaştık? Sen karşılaştırdın ama.
Evet, e,
Kadınlar Günü'nde.
Ha.
evet.
8 Mart Kadınlar Günü.
Selmacığım e, vesile oldu bizim görüşmemize.
Neredeydik o gün?
Biz e, şeye gidiyorduk. Benim arkadaşım vardı. Oraya gidecektik.
Ha.
Evet, Se- Selman neyse tanıtacaktı. Ondan sonra orada sizinle karşılaştık.
Evet.
e, Arkadaş olduk yani.
Ha. Karşılaşma orada o kadar oldu değil mi? Ya bu Selma'nın yapmadığı işler mi var Allah aşkına?
Ay Selman'ı çok seviyorum ya.
Ha beni Japonya'ya götürecek.
Ay. Öyle mi? Ama bizi de götürecek.
Aa, hadi o zaman hep beraber gidelim.
Beni de beni.
Evet.
Vallahi hep beraber gidelim hadi. Hadi kız götür bizi.
Evet. Evet.
Ha?
Tamam.
Selmacığım yeter.
Geç canım. Geçer geç geç.
E, teniniz var ya, bu tene güzel
Ha?
Kadınlar Günü'nde mi?
geliyor. Evet evet.
Herkes diyor bana.
Şöyle ay
Ha, ay canım.
Benim efendim. Ay.
Sel zaten
buyurun.
Sokakta şey.
zaten Selma benim canımdı.
Tamam mesafe.
Selma'nı çok seviyorum.
Şimdi açalım.
Benim küpelerimi takmak istiyorum. Bu bayanların hepsinin küpesi var.
Ee, ay, siz siz küpesiz de güzelsiniz.
Ben ben küpesiz yani hiç olmaz.
Süslü ve kokmuş bir bayan.
Ruj yok, küpe yok, şapkam yok.
Ay canım benim.
Ay ben miyim bu?
Ya siz böyle de güzelsiniz.
Ah.
Hayatsever insanlar her zaman güzel oluyor.
Ah.
Süslü ve kokuş bayandır bu.
Süslü.
Bizi görünce kıskandı.
Ah. Sen, tabii. Ay bu ne böyle benim de şapkam var. Ne biçim duruyorum şu halime bak.
Yok yok.
Oysa ki ben cenazeden geliyorum ve buna rağmen beni kıskandı.
Ay canım benim. Evet.
Aha, şapka, e, küpelerini gör.
Geçmiş olsun.
Benim de güzel küpelerim var. Yeni küpe hediye aldılar. Çok güzel.
Siz küpesiz de güzelsiniz.
Vallahi ama çok güzel küpe getirdiler bana.
Öyle mi?
Vallahi daha kullanmadım.
Ay canım benim. Bir daha.
Buruşukluğunu gösteriyor.
Bu iki güzel bayanı bir arkadaş toplantısında tanıştırdım.
Onu istemem.
Ama ne yazık ki o günden bu yana çok arkadaş ve dostlar Face'te, sosyal medyada falan. Ve ben aradan çekildim. Bunlar o yazışıyor falan.
Çok samimi olduk.
Evet. <laughs> Öyle oldu.
Evet. Paylaşmalarımız güzel gitti. Yüreğimize yansıdı.
Siz de görüşüyorsunuz ve bugün de Zehra Hanım bizi evine davet etti.
Evet. Güzel. Çok teşekkür ederim. Selma'nı çok seviyorum. Selma olmasaydı Zehra Hanım'ı da ben tanı tanıyamayacaktım.
Evet, tanıyamayacaktık. Bir tesadüf olacaktı belki Feste arkadaşlık ama böyle bu kadar yakından tanımayacaktık.
Evet. Evet, evet. Evet. Aynen öyle.
Benim ne varsa benim Selma'mda var ya. Durun ayol küpelerimi takayım ayol. Olur mu yani böyle?
Tamam, tamam.
Bizi ve bizi kıskandığı için madam gitti, küpelerini taktı.
Heh. Kız ben şapkamı da takarım.
Bunsuz olmaz. Bunsuz olmaz. Bu şimdi süslü kokuş olduğu için evet böyle.
Olmaz, olmaz. O süslü kokona bak.
Bu takım olmadan asla da dışarıya çıkmaz.
Olmaz.
Böyle bir bayan
Öyle.
Ay.
hayat dolu.
Evet.
Öyle.
Kendisini çok böyle dost olarak, arkadaş olarak çok beğendiğimiz için bugün ziyarete geldik. Melahat arkadaşım da beni kırmadı.
Ay canım ben, ben seni kıyar mıyım canım benim? Sizi çok seviyorum.
Evet.
Zehra Hanım'ı da çok seviyorum. Bir de çok onun hayatsever olduğuna bayılıyorum. Vallahi çok memnunum.
Ne güzel, ne mutlu bana.
Evet, çok memnunum. Çok çok çok.
Lütfen küpelerini yakın alır mısınız? Yan dönün bana dönün bayan.
Böyle mi? Ama pek güzelmiş bir ağır da değil ha. Ağır bunlar ağır oluyor ya onun için takmazdım.
Çok gösterişli. Bizim böyle bayan bayana böyle dedikodumuz işte sohbetimiz farklı ve süstür, püstür böyle. Hep böyle kendimizle ilgileniriz. Bayanlar ne olursa olsun bakın ben böyle cenazeden gelip çok kötü bir durumdan gelip de beni güldürmeleri, neşelendirmeleri çok hoşuma gitti. Hepinize teşekkür ediyorum.
Biz de çok memnun olduk.
Biz de biz de.